Alo Nesrin. Ya ben biraz rahatsızım da işe gelemeyeceğim bir iki gün. Haberin olsun, tamam. Söylersin. Ayla bakıyor musun?
Bakıyorum Simay Hanım.
Merhaba Ayla.
Merhaba.
Vallahi bir Pelin, bir sen ömrümü yediniz benim ömrümü. Yani o telefon niye açılmıyor? Niye var o telefon açılmayacaksa? Size ulaşamadığımda bilmiyor musunuz? Kafamda bin bir türlü şey kuruyorum ben. Hayır yani ben de şey değilim ki artık böyle tek başıma değilim ki şak diye böyle yanınıza geleyim ya. Evrim... Neyin var senin? Sen niye gitmedin işe?
Hiç gidesim yoktu.
Aferin. Ee, ben gittikten sonra Pelin'le konuştunuz mu bir şeyler?
İşte konuştuk biraz.
Sonuç?
Sonuç derken?
İşte böyle uzun uzun konuşmadınız mı? Böyle masaya yatırıp enine boyuna. Sonuç.
Bir sonuç falan yok. Senin de bildiğin gibi işte. Hiçbir şey değişmedi. Her şey ortada. Hakan evi terk etti. Her şey bitti yani.
Bu kadar basit yani. Hakem kırmızı kartı göstermek için elini cebine atarken ben o zaman böyle daha oyunu tıpış tıpış terk ettim diyorsun öyle mi? Biraz daha mantıklı olmanı istiyorum ben. Kendini toparlamanı istiyorum. Ya ayrıca hani yuvan için, ailen için bir şeyler yapman lazım. Gerekirse savaşacaksın tabii ki. Hakan mı?
Hmm, Hakan arıyor evet. Evi terk etti ama akşam yemekte ne var diye soracak. Efendim? Ha merhabalar. Yarın uygun tabii. Ee, sabah... Yani sabah değil de öğleden sonra olsa olur mu? Tamam, tamam. Efendim? Ha imza. Ee, tabii tabii ben onu getireceğim. Tamamdır. Görüşmek üzere, sağ olun. Hiç bakma öyle Başak. Ben kararımı verdim. Yani mutsuz bir yuvaya çocuk falan doğuramam ben.
Efendim Sevgi. Hı. Yarın ertelemiştim ben o randevuyu. Sevgi ben birazcık rahatsızım ya. Bugün gelemeyeceğim. Yarın görüşürüz. Tamam. Hadi hoşça kal.
Baba bırakma beni sakın. Düşürme beni, tamam mı?
Hiç bırakır mıyım seni canım benim? Dur kaydır şöyle. Hah bak oldu şimdi.
Aşkım sağa gel biraz, kolum yetişmiyor.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.